Işığın paralel yüzlü ortamlardan geçişi de e, dikkat etmem gereken bir olay var. Bakın şimdi burada diyelim mesela şöyle düz gitmesi gerekirken e, atıyorum kırıldı. Sonra buradan normal düz gitmesi gerekirken işte bir daha kırıldı. Bakın bu tarz durumlarda arkadaşlar ortadaki e, iki n'i yok sayabilirsiniz. E, dolayısıyla birinci ortamda nasıl kırıldıysa e, üçüncü ortama geçerken de yine aynı kırılacak. Bu benim için dikkat edilmesi gereken nokta. Bakın şu karaladığım siyah nokta on derece olsun mesela. Şurası da işte yirmi derece olsun. Bakın ortadaki olayı çıkartırsak şurası normal olarak düşündüğümüzde yani n'e üç n olduğunda bakın gelmişti. Kaçta gelmiştik? yirmi ile yollamıştık. Kaçta kırılmıştı üçüncü ortamda? on ile kırılmıştı. Yine arkadaşlar on ile kırılacaktır. Bakın şu açı siyahla yeşille karaladığım açı yine on olacaktır arkadaşlar. Şu açı yine on olacaktır. Yani ortadakini çıkardığımızda değişmeyecektir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bakın ortam sadece aralıkta varsa yani n'e n ise sadece aradaki ortam farklıysa arkadaşlar bu durumda da işte gelecek, kırılacak, tekrardan aynı şekilde gidecek arkadaşlar. Yönünü değiştirmeyecek. Şimdi burada paralel kayma diye bir olay var. Paralel kayma olayından birazcık bahsedelim arkadaşlar. Bakın işte bir miktar kaydı. Sonra tekrardan bu şekilde gitti. Normalde gitseydi böyle gidecekti. Ama bir miktar kaydı. Bakın şu aradaki olaya işte kayma miktarı diyoruz arkadaşlar. Delta X'i arttırmak için ne yapmamız lazım? E bunu daha fazla kırdırabiliriz. E, değil mi? Daha fazla kırılmasını sağlayabiliriz. E burada da Snell yasasıyla yorum yapacağız. Bak hesap değil yorum. N bir sinüs I bir eşittir N iki sinüs I iki gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, şimdi ben daha fazla kırılmasını istiyorsam yani şu açıyı azaltırsam daha fazla kırılmış oluyor. Bakın I ikiyi azaltmak için ya N ikiyi arttırabilirim ee, ya da N iki sabitse bunun azalması için arkadaşlar bakın N biri azaltabilirim ya da sinüs I biri azaltabilirim. Yani sonuç olarak sinüs yasasının üzerinden yorum yapıyoruz arkadaşlar. Hani bu azalırsa şu azalır, şu azalırsa bu azalır şeklinde, artar şeklinde yorumlar yapıyoruz. Burada da delta x'in durumunu belirliyoruz arkadaşlar.